Avusturya İstatistik Kurumu'nun hızlı tahminlerine göre Ekim ayı enflasyonu %11 olarak açıklandı. Cumhuriyet tarihinde en yüksek seviyeye ulaşmış efendim. Geçen ay zaten Ekim ayında %11, Eylül ayında ise %10,5'du enflasyon bilindiği gibi.
Avusturya haberlerinin doğru ve güvenilir adresi Utkan Tv.
Enerji fiyatları %54,5 arttı. Pelet fiyatları, zaten vatandaş pelet ve odunlara yöneldi. Tabii ki burada da fiyatlar, pelet fiyatlarında %148,2 arttı efendim. Ağustos ayına göre ise %25,8 daha pahalıydı. Doğalgaz fiyatları %113,5 arttı. Ağustos ayına kıyasla gaz fiyatları %28,1 arttı. Kalorifer yakıtları %105,3, aylık ise %2,5 arttı. Motorin, dizel %52,7, Ağustos ayına göre ise %3,5 arttı. Benzin fiyatları %30,5, benzin fiyatları fazla artmamış mazota göre %20 arasında fark var. Bir ay öncesine göre hesaplanırsa %5,6 benzin fiyatları ucuzladı. Bir derin bir oh çekelim efendim. Benzin fiyatları ucuzlamış. Bizim arabamızda benzinli olduğu için. Merkezi ısıtma, özellikle Viyana belediyelerinde oturanlar veya bazı bölgelerde oturanlar, bazı evlerde oturanlar fernwarme adı altında ödemeler yapılıyor. Kurumun açıklamasına göre %61,5 zamlanmış. Ağustos ayına göre ise %35,9 ama tabii ki haberlerini yaptığımızda da üyelerimiz yorumlar yapıyor. Bazı arkadaşlarımız gönderiyor. 2 ayda 80 metrekarelik eve merkezi ısıtma olarak 180 küsür ödeme yapan kişiler Aralık'tan itibaren 350 euro olması gerekiyor. Tam hatırlamıyorum. 350 euro olduğunu söylediler. Yani bu ne demek oluyor? Aylık 170 euro fernwarme merkezi ısıtma ödemesi yapacaklar. Bilindiği gibi elektrik %136,8 elektrik zamlanmış. Bir önceki aya göre %122,2. Evet efendim, bizler bazen tabii ki çoğu bilinçli insanlarımız vardır. Ne alıyoruz efendim? Buzdolabı alıyoruz veya kurutma makinesi alıyoruz. Ne yapıyoruz bunu alırken?
Hemen bakıyoruz 15 euro, 50 euro. Hemen gözümüz fiyatla. Gözümüz fiyata gitmeden önce efendim wattına bakalım. Bir saatte bu elektronik eşya bir saatte kaç watt yakıyor? En önemli husus bu. Burada 100 euro ise diğeri 120 euro ise wattı düşükse bunu alalım. Neden alalım? Yıllık hesaplamaya vurduğunuz zaman bayağı bir artış olur. Bu ne demek oluyor? Bir kurutma makinesi diyelim. Saç kurutma makinesi 2000 watt yazıyor. Üzerinde okuduk 2000 watt. Ne demek bu? Saatte 2000 watt elektrik harcıyor. 2000 watt günde saç kurutma makinesi. Kuaförlere örnek verelim. 5 saat kuaför bu saç kurutma makinesini kullanıyor. 5 saatte ne yapar efendim? 5, 2000, 2000 yazıyor diyelim üzerinde. Bilmiyoruz tabii, 2300 de yazabilir, 1500 de yazabilir. 5 saat kullanırsa 10.000 watt eder. 10.000 watt da ne yapar efendim? 1000'e böldüğümüz zaman 10.000, 10 kilowatt eder. 10 kilowattı da bir berber 25 gün dükkanı açık bıraktığını düşünelim. Ne dedik? 10 kilowatt günlük 250 kilowatt yapar. Ortalama zaten ödediğimiz ortalama kilowatt başına 40 sent diyelim. 250 kilowatt dedik. 250 kilowattı da 0.40 ile çarparsak ne yapar efendim? 100 euro yapar. Yani bu berber 5 saat saç kurutma makinesini 2000 wattlık kurutmayı kullanırsa aylık 100 euro, yıllık 1200 euro elektrik ödemesi yapmaktadır. Bu yüzden aldığımız her ürünün saatte kaç watt yaktığına bakalım. Artık elektrik fiyatları artıyor. Zaten bunu herkes hissediyor efendim. Yarınki haberlerimizde iğneden ipliğe neye ne zam geldi hepsini açıklayacağız inşallah.
Avusturya'nın başkenti Viyana'dan en hızlı gündem haberleri ve gündem konularından yeni haberlerle Viyana Haberleri Utkan TV'de.